Evet, devam ediyoruz. Başka şarkı açacağım arkadaşlar. Aha. Bir. Oh be. O adam gelirse helal. Ananı satayım oğlum. Hello. Abi ağzına sıçayım. Bırak anasını satayım beni bırak. Ya. Ne? Bu da kurtardı. Bu da kurtardı. Bekle. O gitsin. Bekle. Onun yanına gideceğim arkadaşlar hemen. Git sen abi. Sen git siktir git abicim. Güzel abicim. Şu. Bekle. Ya ulan yeter artık anasını satayım. Ya ooo senle de onun tadı çıkmıyor abi ya. Çık çık çık. Ya ne yapsın lan? Git git oğlum iyi görürsün, git git. Az. Şey git aşağı kata git bakayım. 3-4 dakika bekleme arkadaşlar ya. Yapma korkmuyorum lan. Kim artist yapıyorsun oğlum? Artist kime lan? Abi. Ya abi bu kıçını
I need you to be working with me here, buddy.
Ses geliyor. Burada nefes sesi geliyor. Ya kuş sen de uyuma kardeşim ya. Sağ sol al gel. He he bizi bulursun 3-4 tane tuhat bakayım tipine. Ne yapacaksın? Hemen fırlayayım lan. Oh. O oraya şey gitsin dümdüz.
Ananı avradını sikeyim. Ne diyorsun lan? Altıma ediyordum lan. Ananı satayım abi vallahi beni bak vallahi ya. Ne yaptım sana ya? Yuh! Yuh artık yuh! Ya abi oraya girmeyecektik. Ya kuş adam bıçağı soktu ya. Soktu ya. Şu tipi ne ya? Aa şimdi sıçtık. Bas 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 güzel abicim. Buraya girme. Burada bir şey yok. Bok var burada. Bas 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 bas. Aç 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 aç. Aç aç. Tipini de soktum beni. Ne bakıyorsun lan? Lan uyuyor. Aç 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 aç. Ya bırak beni anasını. Tamam bak. Bak ne yapacağız değil mi bak. Dümdüz sağa gideceğiz. Sola gideceğiz. Tamam mı kuş? Hem de hızlıca gideceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Hızlıca. Let's go. Bu şerefsizlerden önce kurtulmamız lazım abi ya. Sen beni nasıl görüyorsun? Sen beni nasıl görüyorsun? O bir şahsen. Ne diyorsun lan? İt. Bas bas bas. Abi bu bir şey değil mi? Kafayı yemiş kafayı. Akıl hastası lan bu. Let's go abicim. Güzel abicim. Hemen bu bölümü yapalım. Takipçilerimiz beklemesin. Ağzına sıçtı. Hoş. Sus kuş şimdi. Bunu kaçma. Ağzına. Tipine bak. Ha. Plan. Oh. Tövbe tövbe. Sen dayı. Dayı gelmiş. Dayı. Ne çıkmış ya dayı kardeşim, Allah Allah. 4 tane pilimiz var ya. Bu bize yeter. Dur. 3, 2, 1. Let's go baby. Anlasın.
Şu kapı vallahi kapat. Arkamda vallahi birisi nefes kokusu geliyor. Leş gibi ya. İyi, bu ne? Aha dostlar. Buraya sonra bakacağız. Önce şu kısmı geçelim. Tamam bir bekle. Aldım. Ananı satayım da ananı satayım, duyuyor musun? Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum. Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum. Sen gel abi, ben sana böyle what geçeceğim bakayım. Dur. Sen oraya kadar gel. Çık. Let's go. Let's go. Abi. Arkadaşlar like atmayı beğenmeyi unutmayın. Sizi için yapıyorum bu bölümü. Sen orada kal. Abi çıkış nerede? Abi çıkışı vallahi kaybetmeyeceğim. O gelsin gelsin. Bir umurumda değil. Alo. Ne yapıyorsun? Efendim. İyi. Zula korku oyunu oynuyorum. Sana atacağım, izlersin. Outlast oynuyorum. Outlast. Korku oyunu. Video atacağım, izlersin sen, tamam mı?
Alo.
Sesim geliyor mu? Korku videosu çekiyorum. YouTube'a atacağım, izle, tamam mı? Evet. Zula Beykin de izleyecek. Tamam mı? Muhammed. Hani maç yaptık ya oğlum Çukurbosta'da. Yamaza'da da gittik, maç yapmaya gittik ya. Ben de vardım işte. Tamam, görüşürüz.
Yalnız. Abi bu adam hem bıçağı sokuyor, başka bir bok yapmıyor ki kuş ya. Başlat abicim. Hemen çekelim. Dur dur, aklında güzel küfür var. Bekle. Aç abi. O bize az gelsin. Gel gel. Sen bir gel bakayım, sen nasıl sokacağım. Gel gel. Oğlum böyle şarkı koymayın, adamın altına sıçar ha. Hadi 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 hadi. Aç.